Arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynuyoruz, yeni yüklediğim. Ben eskiden oynuyordum ya. Ama gece oluyordu. Bir yerden kuş geliyordur. Öyle eskiden oynuyordum. Şunu şöyle bak, şöyle bak. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu kolay. Bilmiyorum ama sinirleniyorum. Ya. Uf. Bir kere basıyorum, bir kere, bir kere, iki kere zıplıyor. Öf. Ya. Hadi. Bir beş yüze gelelim ya. altı yüze de, de gelelim ya. Zormuş. Kolay değil. Ne kolay bak. Dinozor ayağına geliyor. Ha bak geldi. altı yüze gelince dinozor uçta uçak galiba, uçak. Direkt uçak. Yani hız hızlı yürüyecek. Ben öyle düşünüyorum. Ha bak gece oldu. Ben onda odaklanamıyorum. Bazen odaklanamıyorum. Burada odaklanabilirim. Oy, az daha, az daha aşağı vur. Sabah oldu şimdi.
Aa bak altı yüze geldik işte böyle. Kuşlar geldi bir yerden. Kuşlardan o da kuş. Bak. Aa bak zıplan. Aa bak koşuyor şu an hızlı. Biraz ama. Sonra bine geleceğiz he. Aha bine geldik işte. Bine geldik. Kolaymış lan bu. bin altmış dokuz. Rekoruma bak. bin altmış dokuz. bin altmış dokuz. Şunu da bitirsek. Ne oluyor lan? Bu ne? Ya. Ya. Of. Ya bu ne? Çık. Bir çık. Ya bu çık. Yok. Of. Of, of. Ha bir dakika. Şey, şey girmişim. Kupalıya giymişim. Ya. Ya gitsene. <laughs> Ya. Ha. O neydi lan? Sinir oluyorum ha. Ağzımdan yanlışlıkla osurma şeyi yaptım. Osurma challenge yaptım yanlışlıkla. <laughs> Osurma challenge ne oğlum? Annem Efekan'ın sevdiği diye şey mi yapıyor? Köfte mi yapıyor? Evet evet köfte.
Yusuf. Canım kardeşim.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Bunu atacak mısın YouTube'a?
Hı.
Hı, tamam izlerim ben. Uy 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 canım kardeşim.
Böyle işte. altı yüzde geldik. Hemen altı yüze geliyoruz. Bir dakika.
Oyununu bitir, yemek yiyeceğiz.
Tamam. altı yüz elli dokuz.
Ya. Şuradan bir tane yüz otuz bir otuz bir gelse, otuz bir otuz bir gelse, otuz bir küfür burada. altmış ikiye de altmış iki ve otuz bir küfür küfür burada. Bilmiyorsunuz siz. Arkadaşımdan öğrendim. Çocuklar sınavınız nasıl geçiyor? Yoruma yoruma yazınız. Gece oldu gene. İki kere gece oldu. Yok, bir kere gece oldu. Pardon. E, iki kere gece olmuş. Bir dakika. Görüşürüz.